Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Bugün oyuna başlamadan başlayalım. Çünkü Muhammed ve Yezen benden önce girdi. Bugün telefonda konuşmuyoruz. Neden? Çünkü
Aynı evdeyiz.
Çünkü aynı evdeyiz.
evet, bugün Muhammedlerle toplandık. Neden?
Babam geldi çünkü.
Evet, Muhammed'in babası başka bir ülkedeydi. Ve kaç hafta oldu lan?
Bir yıl oldu.
<laughs> Lan ne şaka.
Bir ay bay.
Oha, ben şeyim.
Ne?
İnsanlar izliyor. Arkadaşlar bu bizimkiler değil. Bakın bu değil. Bakın bu Yezen. Aa, bitti maç.
Evet bitti, yendik.
Oğlum sen kaybettin mi?
Yok yendim.
Heh. Bakın neredesiniz?
Ben buradayım, geldim.
Kan kanka neredesin?
Yanıma gelin. Bakın aa, kanka gel buraya gidelim.
Ha.
Gel.
Neredesin abi?
Muhammed bak şuradayım.
Sıkıcı hayat üç, ne yapıyorsun lan?
Gelin takip edin. Ha, ikiniz aynı ceketi giymişsiniz. Bende de bu ceket var da ben...
Bak Tahara. Ee, arkadaşlar e, bizim e, bizim babam e, bir ülkeye gitmişti.
Tahara ne ya?
Çok zengin ülke. Tahara yanıma, yanıma geldi. Böyle dilleri çok garip. Yani çok güzel dilleri var.
İşte Ahmet de babası ya.
Muhammed
İşte ondan öyle.
babası da ona öğretti birkaç birkaç kelime. Muhammed Tahara ne demek? <laughs>
<laughs>
O çok garip bir kelime.
Arkadaşlar çok komik. Söylemeyeyim şimdi, altınıza çiçersiniz.
Videodayız.
Tahara Tahara e, şey söylemek arkadaşlar.
Videodayız.
Böyle e, herkes böyle nasıl söyleyeyim?
Hazırlan gidiyoruz.
Selam söylemek.
Hadi bakalım videoda şimdi. Şimdi ben arkadaşlar başka şey nasıl olacağız Yezen?
Arkadaşlar ben, ben nereden bileyim Tasnim ya, bana niye soruyorsun?
Tok oldum ben.
Ben direkt böyle duracağım.
Ben de bir tane şey vardı, onun yanında durdum. Oha, Muhammed bana çok yakın. Muhammed bana çok yakınsın. Muhammed buradayım.
Saklan saklan, bu kim lan, bu kim?
Bak ben şu sandalyeyim.
Oğlum bak ben ne yaptım, bak ben şey, ben topum biliyor musun?
Görüyorum senin yanındayım bak.
Bak sen niye böyle yapıyorsun, düzgün ol. Hadi dur, böyle kal. Böyle kal.
Ben denizin ön.
Böyle kal, ölürsün.
Ben denizin ön.
Ah be. Çok hareket ettim ama normal nasıl olacağım bilemedim.
Ananı satayım, beni ne gördü?
Sen, sen benim yanımdaydı arkadaşlar, ben şimdi. İsa, bak şu benim yanımdaki değildi değil mi?
Neden mi? Bakayım neredesin sen?
Ah be.
Aa bakın bir tane buldum, bir tane buldum. Lan bu sen miydin?
Neredesin lan?
Yemin ben seni öldürdüm. Hep burada geziyorlar insanlar. Azıcık da diye tekrar var. Arkadaşlar şimdi kimdi lan onun sesi?
Benim.
Bulamıyoruz. Üç kişi.
O ben suya girdim.
Lan sen niye bıçak almışsın oğlum?
Yoruldum şeyden.
Duruyor.
İki tane adam kaldı ya.
Vallahi bak. Maharo Kanora.
Ya Muhammed bu ne yani? Bir Aa, Ali geldi. Ali geldi arkadaşlar, kusura bakmayın.
Arkadaşım çok seni seviyorum. Bu böyle demek.
Arkadaşlar Muhammed baban şeye mi gitmişti?
Lan e, sadece
Neydi adı?
Avrupa Avrupa.
Heh. Şimdi arkadaşlar videoda bir tane
Arkadaşlar ben bir dakika ikiye geliyorum.
tam videoyu durduruyoruz biz o sırada. Arkadaşlar bir dakika durdurmamız lazım. Kusura bakmayın.
lan bir tanesini.
Orayı.
Kusura bakmayın arkadaşlar, Muhammed'i çağırdılar evden, o yüzden gitti.
Arkadaşlar sakara sakara makara.
Ölen var mı?
E, e, şöyle e, nasıl söylemekti?
Ya şöyle şöyle. Arkadaşlar bizimkiler öldü. Ben burada yani bizimkiler nerede? Bizimkiler neredesiniz? Gene şu bir tane sarı çadır var, ona gelin.
Sar çadır mı? Çadır mı? Ben çadır görmüyorum.
I am Barbie girl in a river in the dusty in the Fanta.
Kanka nerede lan bu sarıcı?
Arkadaşlar burada biz yeni şarkı yaptık ama daha TikTok'a koymadık.
Muhammed gel bizi arayalım Muhammed.
Adı şey, neydi adı? O zamanlar o zamanlar öyleydi.
Çukucu kabara cabora.
Şarkımızın adı,
Arkadaşlar ben e, e, babamdan bir tane kelime öğrendim.
bir dakika.
Takara mara ora kada çacamota.
Şaka yapıyor böyle arkadaşlar.
E, yok böyle lan böyle. E, e, işte babam dedi bu kelime çok önemli kelime.
Neyse arkadaşlar.
Çünkü para kelimesi, yani paran çokmuş o.
Arkadaşlar.
Böyle kelime.
Arkadaşlar şimdi ben ne söylüyordum?
Tasım sana oy verdim.
Bana öğün niye veriyorsun?
Diyordun ki ben...
Ben olmak istemiyorum.
Lan baksana neyim direkt.
Ben olmak istemiyorum bana.
Ben ağaç oldum, ağaç.
Ben
Geliyorlar, hazır olun. Neredesiniz? Ağaç mı oldu sen? Baksana ben çöpüm.
ben ben ışık direği oldum.
Ben çöpüm. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane şapşik adam var. Tamam mı? İnsan arıyor. Ben de onu izliyordum. Tamam mı? Birini gördüm gibi oldum. Ay ne oldu lan? İçime girdim. Adam benim içime girdi arkadaşlar. Aha değişti. Aa ben de değil. Ben değişmişim.
Ben kanka önündeyim şu anda.
Aa ben değiştim. Kanka sen misin şu sandalye?
Hayır direkt.
Gidiyorum. Yezen gidiyor, kusura bakmayın. Şimdi benim ailem gidiyor mu? Ben bir bakıp geleyim. O sırada ben bir bakayım, sen aa konuş.
Yok gitmiyorlar siz.
Dur. Video açık. Sen konuş. Ben gidip geliyorum arkadaşlar. Konuşursun. Ararsın bana yarın. Geldim. Evet, Yezen gidiyor.
Tahsin ben mısırcı oldum, böyle durmuşum.
Ama ben de şeyim. Adı neydi? Çöpüm. Çöp tenekesi. Sen neydin? <laughs> Geçen tur Yezen'i öldüren Dazim, bu turda Muhammed'i öldürecek. Neyse gezelim.
Beni öldürme la.
Aa, bir tane şurada var, geziyor. Niye bu ortada arkadaşlar?
Vurma. Vurma.
Ben seni öldürmedim ki, seninki No öldürdü. No adı.
Ben birisini biliyorum vardı adam.
Arkadaşlar o zaman git onu öldür.
Gidiyorum zaten ona. Neredeydi lan bu?
Arkadaşlar ben şimdi bulamıyorum.
He.
Bu normal mi? Aha da buldum ben de.
Nerede?
Kaçıyor.
Ben de buldum onu. Koşun arkasına. Üç adam arkasından koşuyor.
Bak şu. Şurada.
Ben öldürdüm.
Ben. Bak adım yazdı. Arkadaşlar şimdi. Lan biz videoda olduğumuzu unutmuşuz. Ah. Şimdi benim derdim ne biliyor musunuz? Şimdi tavuk kim lan? Şimdi benim derdim şu. Oyun çok karanlık. Keşke sabah olsaydı, değil mi? Burada bir tane fazlalık düşünüyorum. Çok fazlası.
Bak şarjörün biterse bitersin sen de.
Şarjör bir doluyor da ben şey kullanıyorum. Neyse.
Oo, bir ağaç buldum.
Lan bana arıyor biri, kusura